Herkese merhaba. Haberdar ol kanalıma. Hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. İkil arasındaki aşk haberleri daha ilk bölümlerde sonrası çıkmaya başlamış. Ancak bu ve Hande Erçel bu haberleri Tia olarak dalga bitmişlerdi ama bu iddialı o kadar kuvvetli ki ikilinin ses e, yılbaşı programına beraber katılması erçel'in eski sevgilisi Murat Alkulaç sancılık krizine sokmuş ve ünlü poketçilik programı sonrası Bülsin ile ortak arkadaşlarını silmişlerdi. Bize bildiğiniz gibi arkadaşlar güzel oyuncularımız artık sevgili olduklarını herkese e, duyurdular. Ve bizler de çok mutlu olduk onların sevgili olduklarına. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.